Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle orijinal matematiğin A Y T Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Ee, ben bu kitabı gençler hepsini çözmedim. Yani yüzde yirmisini belki ancak çözmüşümdür. Çözdüğüm kadarıyla size aktaracağım yani. Hepsini kitabını çözmediğim için kesin bir şey diyemeyeceğim. Ama çözdüğüm kadarıyla size de aktaracağım gençler. A Y T Matematik adına bence en kaliteli kitaplar neler mesela gençler? üç, dört, beş T kolaydan zora gidiyor. ÖSYM tarzı soruları güzel. Yine üç D çok kaliteli. Hepsi kaliteli üç D'nin zaten. Yine orijinal matematik A Y T adına. Bu kitaplar güzel gençler. Bunun dışında işte, işte bilgi sarmal olabilir, karekök olabilir. Bunlar da güzeldir. Ee, en kalitelileri, en bilindikleri bunlar yani. Orijinal matematik güzel bir kitaptır. Şöyle bir soruları bir görelim. Ben, benim elimdeki iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi bir basım olması lazım gençler. Çok emin değilim. İşte orijinal bilgi notları var ilk başta. Ondan sonra kazanımlarla öğreten sorulara geçiyor. Sarı testlere geçiyor. Sarı testler arkadaşlar konuyu biliyorsanız yapabileceğiniz rahat sorular. Bu şekilde görün. Sarı testler kolay. Benim gördüğüm kadarıyla. Hatta kolay gördüğüm için hiç uğraşmadım bile. Öyle söyleyeyim. Asıl zorluk mavi testlerde başlıyor gençler. Mavi testler zor. Haberiniz olsun. Mavi testlerde zorlaşıyor. Uğraştırıyor. Asıl yorucu testler, işte kafa patlatan testler mavi testlerde. Yine pembe testler de aynı şekilde zorlayıcı. Dediğim gibi hepsini çözmedim. Ben hepsini neden çözmedim? Çünkü A Y T matematik anlamında cidden gençler çok soru bankası çözmüştüm. Eğer bunu da çözersem çok fazla vakit gidecekti. Onun yerine işte denemelerle ilerlemeyi tercih ettim ben. O yüzden, yoksa kitap kötü olduğu için değil yani. Kitap güzel. Sorular zorlayıcı. İşte sarı testler kolay mesela. Konuyu biliyorsan yaparsın. İşte ben zaten klasik soruları önceden çözdüm kardeş. Ee, işte zorlayıcı soruları geçmek istiyorsanız sarıları çözmeseniz olur. Yani siz bilirsiniz. Kafanıza göre. İşte mavi testleri zor. Aralarında işte böyle seçmece yaptım. İşte biraz antrenman olsun diye çözdüm. Onun için de direkt denemeye geçtim en son. Bu şekilde gençler. Yine karmaşık sayılar. Sarı testleri zaten hiç çözmemişim herhalde. Eşitsizlikler bu şekilde. Mavi testler zor gençler. Kırmızı testler yine zor. Sarı testler herkes yapabileceği tarzda. Konuyu biliyorsan yapabilirsin yani. Bu şekilde. Şöyle hepsini göstereceğim neredeyse. Kaç sayfa var? Bayağı sayfa var gençler. Hepsini göstermeye çalışacağım. Aklınıza soru işareti kalmasın. Umarım net gözüküyordur yani sorular. İnşallah. Şöyle hepsini görün. Uzun sorular var mesela. Parabolle yani pembe testleri görüyorsunuz. Çok uğraştırır, çok fazla vakit gider diye ben o yüzden çözmedim. Çünkü zaten fazla alternatifleri çok soru bankası çözmüştüm ben zaten. İşte üç D, üç dört beş, karekök, acil. Çok fazla çözmüştüm. O yüzden hiç bulaşmadım. Permütasyon kombinasyon zaten normalde de zor. Yani orijinalde daha bir zordur kesinlikle. Gördüğünüz gibi.
Mavi, asıl bu kitabın olayı zaten mavi testler yani. Mavi ve pembe testler. Sarı testler işte her kitapta olan sorular tarzında. Trigonometri uzun konu zaten. Gördüğünüz gibi. Çok da biraz hızlı geçmeye çalışayım yine de. Video çözümleri güzeldi benim gördüğüm kadarıyla. Yani kötü bir şeye rastlamamıştım ben. Video çözümleri kim yapıyor? Ee, video çözümleri İhsan Oymak yapıyormuş herhalde. De YouTube nokta, YouTube'dan da orijinal matematiğin e, YouTube'undan da ulaşabilirsiniz. Kitabı bayağı kişi yazmış. İşte altı yedi kişi yazmış herhalde kitabı. Yazan bayağı çok. Bu şekilde gençler. Fonksiyonlarda uygulamalar yine. Sorular zorlayıcı, kafa patlatıyor, yoruyor sizi. Orijinal en güzellerinden biri de diyebilirim yani A Y T Matematik adına. Bunu bir gözden geçirin kesinlikle. İşte ben zirveye oynuyorum diyorsanız en zorlarından biri bu yani. Sarı testler harici. Tabii iki bin yirmi üçte daha kolaylaşır mı bilmiyorum artık. Bendeki bu şekilde. Ben çöz, sadece çözdüğüm kadarıyla söylüyorum yani. Benim çözdüğüm kadarıyla, gördüğüm kadarıyla zordu. Görünüş itibariyle zaten zor oldu belli oluyor yani sorular. Mavi testler mesela. Bu şekilde. Yine çıkmış sorulardan bazı sorular var. En son. Limit kısmına geçtik sonunda. Orijinal bilgi notları işte okursunuz işte öyle bir gözden geçirirsiniz. Sonra sorulara geçersiniz. Bu şekilde. Sarı testler yine rahat. Konuyu biliyorsan yaparsın gençler. İşte mavi testlerden itibaren zorlayıcı şeyler başlıyor. Bu limit türevi galiba biraz çözmüşüm. Onun dışında fazla çözmedim. Bu şekilde. Yapamadığım sorular oluyordu yani gençler. Fazla çözmedim ama yine de yapamadığım sorular oluyordu. En son demiştim, baktım kitap uzun sürecek yani. Zaman yetmeyecek. Denemelere geçtim direkt. Değişim hızı mesela çok zor gençler. Değişim hızı. Değişim hızı konusuna bir bakın ya. Sorarsa çünkü çok zorlar sizi. Bu şekilde. Sarı testler yine konuyu biliyorsan yapabileceğin tarzı. Tabii siz daha büyük ihtimal daha türevi görmediniz videoyu izle-, ne zaman izliyorsanız artık videoyu. Mavi testler yine zorlayıcı testler. Uzun uzun uğraştırıyor işlemli. Mesela kolaylar burada, zor, ortalar burada, zorlar burada. üç T'de ilk üç soru kolay. İşte her testte kolay, orta, zor diye ayrılıyor. üç T'nin o yönünü, o yönünü seviyorum ben üç T'de. Yine integral işte. Bu şekilde.
üç D ve orijinal zirveye oynuyor gençler. A Y T matematik için. En son integral işte. Pembe testler. Ve bitiyor gençler. Çıkmış sorular. Bu kadar. dört yüz otuz bir sayfa. dört yüz küsür sayfa var gençler. Çok uzun bir kitap. Yine T Y T'si, geometrisi de var. A Y T'si güzeldi. Uzun bir kitap. Geniş bir kitap. Yani çözmesi uzun sürer. Ona göre alın. Kalın bir kitaptır. Büyük ihtimalle yüz elli lira falandır. Pahalıdır. Kitaplara yine zam geldi. Bu şekilde. üç D ve orijinal zirve oynuyor gençler. Bunları bir gözden geçirin. Çözeceksiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.